İstanbul tam bir sessizliğe gömüldü.
Savaş hazırlıklarına başladıklarını mı düşünüyorsunuz?
Elbette, yoksa niçin bu kadar rahat davranabiliyorlar?
Evet, haklısınız.
Benim kanaatim hükümetimiz Osmanlı'nın zaman kazanmasına olanak vermeden bir an önce savaş ilan etmeli.
Hükümetimiz savaş kararını verenin Osmanlı olmasını istiyor. Böylece büyük devletlerin desteğini arkamıza alabiliriz.
Çok geç kalıyoruz.
Zarife nereye gideysen?
Ispanak Namık'a babiş.
Zarife! Zarife! Bak beni duyay mı? E duyay. Ama şimdi başka türlü duymay. Zarife! Kuryanaka gel.
Kısmet.
Bak ne dedi duydun mu? Ramiz Efendi, bu kız te iki gündür ıspanak Namıklara gidey. Bu işin içinde bir iş var, ben anlamayayım ne var.
Bırak gitsin Fatma.
Hey Allah'ım, hey yarabbim. Dert üstüne dert. Ben hangi birine yetişem?
Ee, Fatma'm, e, sen ablan Hüsniye için üzülürsün değil mi?
Ne? Ya üzülüm ya. Nasıl üzülmeyem? O benim kız kardeşim. Nasıl üzülmeyem Ramiz Efendi?
Ha, haklısın.
Hey, biliyor musun Ramiz Efendi? Nasıl koyverdik onu te, bile gitti hasta hasta. Hiç içim rahat değil, hiç rahat değil.
Ee, Fatma bak ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Sen ne vakit istersen gidebilirsin, güresin ablanı. Ee, istersen çakır onu. Ee, başımın üstünde yeri var.
Öyle, öyle, öyle mi değilsen?
Öyle diyeyim ya. E, bu ev onun da evi sayılır. E, bakarız ona Allah ne verdiyse be.
Öyle mi değilsen?
Öyle diyeyim.
Ee, ne güzel söyledin kocacığım. Sağ olasın, hayredesin, sağ olasın.
E, o vakit senin o güzel yüzün gülsün. Böyle gülsün. Eski Fatma olsun yüzün.
Ey, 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 ey sen de e, şimdi ne- nereye gidiyorsun, işe mi gidiyorsun?
Hayda. Ben hem işe hem de çok hayırlı bir işe giderim.
Ey, neymiş o hayırlı iş?
Cabbar ile Bediye.
De bilim, bilim. Sen bilir misin Cabbar Efendi çok büyük ayıp etmiştir Bediye Hanım'a ama çok.
Merak etme Fatma, ben Cabbar Efendi'ye söyledim. E, anlattım, konuştum. E, ne lazım ise konuşacak Bediye Hanım'la.
Öyle mi? Ey, aa, ey, ey o vakit e, ben de gelen mi Bediye Hanım'a e, bir bakam ne demiş Cabbar Efendi, ne söylemiş ama ben hiç sanmayayım ki ey bir şey söylemiş.
Ayda o vakit.
E, haydi o vakit. Vayde! Vayde!
Vayda!
Efendim ana.
Bak buna Vayda. Fatma. Efendim ben.
Vayde!
Ha.
Efendim?
Ben babanla beraber çıkayım. Ev sana imaret, kızları da idare et. Haydi.
Tamam ana olur haydi.
Hadi, hadi. Haydi. Hadi. Haydi.
Nereye gidiyorlar?
Kurtulduk. Bak, İvan. Kurtulduk.
Abla sana az bir şey yapabilir miyim?
Hadi yapın bakalım.
Hayırlı sabahlar Vahide, hayırlı sabahlar Zarife, hayırlı sabahlar Kızçele. Ramiz gözün kör olmasın Ramiz.
Ne gülüşüyorsunuz öyle civcivler?
Oyun oynayız.
Oyun mu oynaysınız? E sonra bana da oynayın o oyunu. Vahide biraz konuşabilir miyiz? Vahide bir şey söylemek istiyorum. Vahide bir şey söylemek istiyorum dedim.
Olur Süle ama sanayım ki bana da Zarife'nin hastalığı bulaşmış. Bazen duyayım, bazen duymayayım.
Vahide sana bir şey sorabilir miyim? Olur ama bana da Zarife'nin hastalığı bulaştı. Bazen duyayım bazen duymam. <laughs>
Bak bak bak.
Ne kadar eğlenceli bir oyun değil mi?
Zarife.
Eh.
Niçin hep ben ebe olayım?
Ne değilsin duymayayım seni Namık.
Namık değil, Mahmut.
Tamam Mahmut, hadi başlayalım.
Zarife.
Efendim?
Niçin hep ben ebe olayım dedim.
Oldu oldu tamam haydi başlayız.
Zarife.